Bu iş böyle olmaz. Beni dinleyin. Bu konak bir anayı da kaldırmaz, kaldıramaz.
Kaldıramaz. Hele dördüncü bir kaynanayı asla kimse kaldıramaz.
Bence de babam ekstra bir eşi hayatta kaldıramaz.
Evet, hemen bir şeyler yapmasak bozoklara çöküş dönemi şimdi başlamış olacak. Bugünleri mumla arayacağız, mumla.
Şahsi fikrim şudur ki, yani bence herkes kaçıp canını kurtarsın canım, değil mi ama? Yani herkes kendi ayrı evinde yaşasın bence yani.
Böyle bir zamanda batan gemiyi terk eder gibi kaçılır mı Afet?
He, farklı bir zamanda bu fikre minnoş bakıyorsun yani. Afet bunu sevdi.
E bakıyorum tabii. Anam Eyüla gibi peşimizde. Nereye dönse karşımıza çıkıyor.
Yahu kardeşlerim, bacılarım, yengelerim.
Ey Romalılar!
Abi sen ne yapıyorsun ya? Bir otur hele, bir otur. İyice kendini kaptırdın ha. Otur hele, otur.
Kaptırırım tabii benim küçük kardeşim. Sen de bakayım bana. Bu konakta ağamdan sonra sözünün en çok hükmü olan kim? Ben. Senin Kaan abin.
Şimdi bir dakika abi, bir dakika. Yani bu konakta babamın en çok hangi oğluna güvendiğini herkesler biliyor.
Kimmiş o? Şş, benim abilerim. Bakıyorum da ben askere gidince iyice beni unuttunuz ha.
Evin küçük oğlunu kimse saymıyor tabii. Konuş kocacığım, konuş.
Ay sen hiç onlara bakma yiğidim. Her kim ki ilk abidir, en büyük abidir, hüküm de, mühür de onundur derler.
Nazgül.
Ne? Nazgül ne? Benim karım ne diyorsa doğru diyor. Ne oldu?
Abi bunları konuşmak için zaman bu zaman değil.
E şimdi konuşalım, ne olacak ki ne? He?
Abi.
Kardeşim.
Ya ne oluyor ya? Durun ya. Allah Allah. Kaan abi lütfen oturur musun? Hah, teşekkür ederim. Ya ne yapıyorsunuz ya? Hemen kavga ediyorsunuz. Bak dördüncü kadın şimdiden aranızı bozdu.
Ya tamam da aşkım yani.
Ya bırak şimdi. Hedefinizden sapmayın. Arkadaşlar dördüncü engellemek için ne yapabiliriz onu herkes düşünsün.
Ha vallahi bizim Drajiko haklıdır yapacak kız.
Hakikat bu kız doğru konuşuyor ha.
Vallahi karım doğru söylüyor.
Anladık kocacığım, Bella doğru söylüyor, anladık. E o zaman ne duruyoruz düşünelim değil mi?
Evet düşünelim. Al canım sen bunu böyle düşün.
Allah! Ne oluyor Afet? Üzerine basılmış kurbağa gibi bıraklıyorsun.
Bu teşbihin hiç hoş değildi kocacığım ama mevzumuz bu değil. Neyse bir kenara bırakıyorum bunu şimdilik. Bizi dördüncü kadından kurtaracak formülü buldum.
Ee, neymiş o dahiyane formül Afet?
He ağam şu oluyor ki şimdi Gökhan ağa babamın karşısına dikilip Bu evden ya o kadın gidecek diyecek ya da ben gideceğim diyecek.
Ay sokumsuz. Sen de böylece ayrı eve çıkma emellerine kavuşacaksın. Yoksam yok.
Değil sokumsuz Nazgül'üm, yoksam yok. Ya ağa babam aylardır Gökhan'ımın askerden gelmesini bekledi sıkım benim gibi. Yani onun hiç gitmesine gönül razı gelir mi? Gelmez. E, bu vesileyle de dördüncü karıyı göndermiş oluruz.
Yok, o iş öyle olmaz. Ya babamı tanımıyorsunuz mu ya? Ha, tanımıyorsunuz mu? İşi inada bindirir, daha da beter saplanır kadına. Bu sefer hiç önüne alamayız.
O zaman babamı Asude'den uzak tutmanın yollarına bakacağız.
Öyle değil. Asude'yi babamdan ayrı tutmanın yollarına bakacağız.
E, aynı şey değil mi abi?
Aynı şey değil benim güzel kardeşim. Eğer babamı Asude'den ayrı tutmaya çalışırsak babam bunu hemen anlar. Cin gibi oğlum babam, cin gibi. Siz ne karışıyorsunuz der, çat çat canımızı okur vallahi.
Ya Allah. Aşkım. Sen bana verilmiş bir ödül gibi <laughs> bir şeysin yakın. <laughs> Evet, analitiklik.
Analitik, analitik düşünüyor.
Ay neyse konumuza dönelim. Şimdi Kaan ağanızın demeye çalıştığı şey şu. Ağa babamı oyalayacağız. Yani dikkatini dağıtacağız. Gündemini tamamen değiştireceğiz. Haksız mıyım?
Evet.
E, peki neyle oyalayacağız Nazgül?
Neyle olacak kız? Tabii senle.
Ben.
He? Şimdi gerçekler ortada arkadaşlar. Birbirimizi kandırmayalım. Afet. Bak lütfen kendini toparla bu diyeceğimden sonra. Aa babamın en sevdiği gelini Belo. Bunu kabullenmemiz lazım. Dolayısıyla <laughs> sen gidip bir şey uyduracaksın.
Ya valla ben öyle alenirli şeylere bilmem. O senin uzmanlık alanı. Pardon.
<laughs> Alengir demek istedin galiba. <laughs> Çok teşekkür ederim Eltim teveccühün. Ah, ben var ya ilkokul beşten sonra okula devam etseydim çok fena bir şey olurdu. Ama Diyarbakır'da OXFORD vardı da biz mi okumadık? Sen de boş ver. Neyse haydi durma durma git de ayran çarkala.
<laughs> Ne oldu? Aç mı verdin yoksa?
Yok kız benim için değil, halanlar için de haydi durma. Ben de geleceğim sonra.
Ha. Tamam o zaman.
Haydi, haydi. Haydi, haydi. Aha, Hazar. Bak bak, geldi lan geldi. Sana diyordum ya geldi.
Ne geldi abi?
Oğlum karımın entrikası geldi. Bak bak şu gözlere bak. Hii, tutku, ihtiras, entrika. Hepsi orada. Hii, gözleri kıstı. Bakma bakma. Bakma çarpılırsın yemin ediyorum.
Yenge.
Tut. Düşünüyor.